Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bugünkü konumuz yine Narin olayı. Narin olayını bugüne kadar olan gelişmeleri size derleyip anlatacağım. Narin'de işte neler oldu? Narin geçen yıl 21 Ağustos'ta biliyorsunuz kayıplara karışmıştı. O günden bugüne kadar neler oldu? Narin'in başına ne geldi? İşte jandarmadaki gelişmeler, o süreç, yani jandarma süreci, adliye süreci ve halen devam ediyor zaten adliye süreci. Narin'i detaylıca anlatacağım size. Ayrıca Narin olayından sonra Rojin Kabaiş, o da Diyarbakırlı üniversite öğrencisi. Ona da biraz değinmek isteyeceğim. Yani Rojin'le ilgili şu an neler yapılıyor? Rojin olayı hangi aşamada? Onları da bir anlatmaya çalışacağız. Şimdi öncelikle Narin olayını anlatmak istiyoruz. Yani Narin olayını detaylı bir şekilde sizlerle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz Narin Güran 8 yaşındaydı. Diyarbakır'ın Bağlar ilçesi Tavşantepe köyünde yaşıyordu. Diyarbakır'a yaklaşık 10-11 kilometrelik bir mesafede, yani çok kısa bir mesafede Tavşantepe. Hatta Tavşantepe'den, yani yüksek bir yerde olduğu için Tavşantepe köyü, Tavşantepe'den baktığınız zaman Diyarbakır gözle görülüyor yani çok yakın bir mesafede. Şehire bu kadar yakın bir mesafede olan bir köyde ve bugüne kadar da Tavşantepe köyünü açıkçası ben bölgede 30 yıla yakındır gazetecilik yapıyorum. Tavşantepe köyünün Narin olayından sonra Diyarbakır'ın böyle bir köyü olduğunu öğrendik. Ama ne köymüş diye de kendimize söylemeden geçemedik. Çünkü küçük bir kız çocuğu bütün Türkiye'nin yüreğinde derin yaralar açan küçük bir kız çocuğunun öldüğü bir köy. Öldürüldüğü bir köy. Öldüğü demeyelim de öldürüldüğü, cinayete kurban gittiği bir köy. Dediğim gibi Tavşantepe köyünde özellikle Narin'in evi, babasına ait evin olduğu üst kısımdan baktığınız zaman Diyarbakır deyim yerindeyse ayaklarınızın altında müthiş bir manzarası var. Diyarbakır o kadar ki yakın ki köye. Köy o kadar Diyarbakır'a yakın ki Diyarbakır havaalanı, uçakların iniş kalkışları bile o köyden çok rahatlıkla gözüküyor. Diyarbakır'ın akşamları ışıkları tamamen görünüyor. Yani sanki böyle ayaklarınızın altındaymış gibi. İşte küçük kızımız böyle bir köyde katledildi. Korkunç bir cinayete kurban gitti. Yani ben bunu anlatmamın nedeni, yani Narin'in babasının evinin manzarasından bahsetmiyorum. Yani köyün şehire ne kadar yakın bir mesafede olması ve bu olayın da bu köyde yaşandığına dikkat çekmek için köyün özelliğini anlattım.
Tavşantepe köyünde yaklaşık 600-650 kişi yaşıyor. 20 civarındaki ev Güran ailesine ait. Yani Narin'in babası, amcası, diğer amcaları, akrabaları, babasının amcaları. Yani yaklaşık 20 ev onlara ait. Diğerleri de köyde yaşayan diğer köylüler. Köydeki arazilerin büyük çoğunluğu Güran ailesine ait. Onlar ekip biçiyor. Yıllardır bu şekilde. Pek onlara girmek istemeyeceğim ama onların özel hayatları bizi ilgilendirmiyor. Şöyle Narin 21 Ağustos'ta, yani 2004 yılı 21 Ağustos 2024 yılında Narin'le ilgili önce sosyal medyaya bir fotoğraf düştü. Yani Narin'in şu siyah elbiseli bir fotoğrafı var ya, kapıda duruyor. O fotoğrafı düştü. Hatta bizim basın grubuna da atıldı bu küçük kız kayıp diye. Bizimle paylaşmamızı istediler. Biz de paylaştık. Yani bu kızı gören, duyan, gören varsa, akıbetiyle ilgili ne duyumu olan varsa şu numaralara veya jandarma 112'ye bildirsinler diye. Ancak Narin'le ilgili yapılan tüm ihbarlar hepsi olumsuz çıktı. Hepsi boş çıktı. Yani jandarma hatta ilk 2-3 gün içerisinde 1000'in üzerinde bir şey geldi. Yani bizim aldığımız duyumlara göre ihbar geldi. 1000'den fazla ihbar ve hepsi boş çıktı. Sonra jandarma Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığınca başlatılan soruşturma kapsamında diğer köyde çok geniş kapsamlı bir çalışma başlatıldı. Yani öyle bir kapsamlı bir çalışmaydı ki biz buna hatta yayınlarımızda, yani haberlerimizde Türkiye'nin en kapsamlı, en geniş kapsamlı arama çalışması diye cümleler kullanıyorduk. Yani arkadaşlar, yayın yapan televizyon kanalındaki muhabir arkadaşlar da aynısını söylüyordu. Çünkü helikopter, insansız hava aracı, yani iki tane, hatta iki tane insansız hava aracı sürekli köy etrafında, köyün üstünde dolaşıyordu. Helikopter de hakeza sürekli havadaydı, kontrol ediyordu. Jandarma, polis, işte diğer arama kurtarma kuruluşları, herkes köyde Narin'i arıyordu. Ama Narin'in bir türlü izine rastlanmıyordu. Ne yazık ki küçük kızımız 8 Eylül günü, evet 8 Eylül günü evinden 1,5 kilometre mesafedeki Eğer Tutmaz deresinde bulundu. Suyun içerisinde yapılan özel, ben ona özel diyorum, özel mezar yani diyorum. Çünkü yani suyun içerisine özel bir mezar yapmak kabiliyet ister.
Özel bir mezarın yapılan özel bir mezarın itinayla dikkatli bir şekilde yapılan mezarın, suyun içindeki mezarda küçük kızımızın cansız bedeni bulundu çuval içerisinde. O gün işte Kur'an kursuna giderken yanında bulunan çantası, terliği falan da aynı şekilde şeyden çıktı, torbanın içinden çıktı. Küçük kızımızla ilgili gözaltılar oldu. Şuna da geleyim, yani Nevzat Bahtiyar şu anda tutuklu. Yani mezarın içinde öyle bir gizleme yapmış ki yani profesyonelce bir mezar yapmış. Yani bunu hatta jandarmadaki jandarma değil, güvenlik güçleri de bunu aynı şekilde değerlendirdi. Yani bunun için özel bir yetenek lazım. Özel bir yetenek gerekiyor ki orada bir mezar yapılması için. Çünkü o bölgede 4 defa yapılan araştırmalara rağmen suyun içerisinde olduğu için köpekler de koku alamıyordu. Yani bir türlü şey yapamıyorlardı, koku alamıyordu köpekler Narin'le ilgili. Ardından işte ceset çıkarıldı oradan, adli tıbba götürüldü. Adli tıpta işte inceleme falan yapıldı. Küçük kızımızın elle boğularak öldürüldüğü tespit edildi. Tabii Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı'nın görevlendirdiği bir Cumhuriyet Başsavcı Vekili, 3 savcı soruşturma yürütüyordu. Nevzat Bahtiyar, amca Salim Güran daha önce zaten tutukluydu, cezaevindeydi. Sonra Nevzat Bahtiyar tutuklandı. Nevzat Bahtiyar her şeyi itiraf etti. Aileden gözaltılar oldu. Anne, ağabey, amca, baba, diğer akrabalar, yenge, kuzenler ve bayağı kişi, 26-27 kişi falan gözaltına alındı. Bu gözaltına alınanın tek tek ifadeleri alındı. Ardından 8 kişi tutuklandı. Pardon, 12 kişi tutuklandı. 12 kişi cezaevine konuldu. 8 kişinin dosyası ayrıldı. 4 kişiye iştirakten, yani anne Yüksel Güran, ağabey Enes Güran, amca Salim Güran ve kızın cesedini, küçük kızın cesedini Eğer Tutmaz deresine profesyonelce bir şekilde mezar açıp gömen Nevzat Bahtiyar, iştirak halinde çocuğu kasten öldürmek suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasıyla yargılanmaya başlandılar. İddianame hazırlandı, yargılamaları başlandı. 28 Aralık'ta karar duruşması yapılmıştı Diyarbakır 8. Ağır Ceza Mahkemesi'nde. Bu mahkeme tecrübeli bir mahkemeydi. İşini iyi bilen bir mahkemeydi. Yani bu mahkemeye düşmesi aslında bir anlamda iyi oldu. Profesyonel, yani mahkeme üyesi profesyonel, işinde ehil olan tecrübeli üyelerdi. Gerek başkan, gerek hakim, hakime hanım, hakim ve savcı. Sonra 28 Aralık'ta karar duruşması yapıldı. Karar duruşmasında anne Yüksel Güran Ağabey Enes Güran ve amca Salim Güran küçük kızı iştirak halinde öldürdükleri gerekçesiyle ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Nevzat Bahtiyar'a da aynı şekilde aynı cezayı bekliyorduk. Yani bütün kamuoyu olsun, bütün Türkiye olsun, bütün Türk vicdanlar olsun. Herkes Nevzat Bahtiyar'a da aynı cezanın verilmesini bekliyordu. Ancak Nevzat Bahtiyar'a mahkeme suç delillerini yok etmekten 4 yıl 6 ay hapis cezası verdi. Bu karara itirazlar yapıldı. Önce Cumhuriyet Başsavcılığı itiraz etti istinafa. Ardından Baro itiraz etti. Ve daha sonra sanık avukatları da aynı şekilde itiraz etti. Ve en son Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı da, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı da karara itiraz ederek Nevzat Bahtiyar'ın iştirak halinde Narin Güran'ı öldürdüğü gerekçesiyle ağırlaşmış müebbet hapis cezasına çarptırılması istendi. Ve Nevzat'ın avukatı ise Ali Er Yılmaz müvekkilinin serbest bırakılmasını, yani serbest bırakılmasını istedi. Tahliyesini istedi. O da bu yönde bir başvuru yaptı. Bu Ali Er Yılmaz'ın başvuru yapmasının nedeni şuydu. Nevzat Bahtiyar'ın yattığı süre göz önünde bulundurularak, aldığı cezaya göre yattığı süre göz önünde bulundurarak tahliyesini talep etmişti. Ancak bununla ilgili herhangi bir yanıt, yani herhangi bir olumlu bir yanıt çıkmadı. Dediğim gibi avukatlar başvurularını yaptı, başsavcılık başvurusunu yaptı. Şu an olay istinaf sürecine girmek üzere. Evet, kritik hafta bu hafta. Kritik hafta bu hafta. Çünkü salı günü yarın itiraz süresi, yani gerekçeli kararı yapılacak olan itiraz süresi doluyor yasalara göre. Büyük ihtimalle bir aksilik olmaması halinde mahkeme Narin Güran'ın 944 sayfadan oluşan gerekçeli kararı ile avukatların yaptığı itiraz dilekçelerinin de yer aldığı geniş kapsamlı dosyayı UYAP üzerinden Diyarbakır Bölge İstinaf Mahkemesi'ne bu hafta vermesi bekleniyor. Yani bir aksilik olması, mahkemenin belirleyeceği aslında bir takvim de, ancak herkes bu hafta gönderilmesini bekliyor. Artık Narin Güran'la ilgili istinaf süreci kritik eşik başlıyor. İstinafta ne olacak? Biraz da ona değinelim. İstinaf önce gerekçeli kararı inceleyecek. Mahkemenin verdiği gerekçeyi inceleyecek, dosyayı inceleyecek detaylı bir şekilde. Duruşma yapar mı yapmaz mı? Yani duruşmalı mı inceler, incelemez mi? Onunla ilgili de İstinaf Bölge Adliye Mahkemesi buna karar verecek. Eğer Bir aksilik çıkmasa dosyadaki bütün delilleri inceledikten sonra istinaf dosyayı Yargıtay'a gönderecek. Büyük ihtimalle Yargıtay'a gidecek dosya. Yani burada kalmayacaktır dosya bölge istinafta. Yargıtay Narin'le ilgili nihai kararı verecektir. İstinafın işte sürecini de yakından takip ediyoruz. Takip edeceğiz. Orada ne oluyor, ne bitiyor, Narin'le ilgili ne karar çıkacak. Onu da yakinen takip ediyoruz. Dediğim gibi 944 sayfa, yani az değil. 944 sayfalık bir gerekçeli karar mahkemenin. Ayrıca avukatların yaptığı, Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yaptığı itiraz dilekçeleriyle birlikte Narin Güran dosyası 1000'in üzerine çıkıyor. Yani 1200 civarında, 1200 sayfa civarında bir dosya olacak. Bunu incelemek öyle kolay değil. Yani bu günler alabilir. Hatta haftaları da alabilir. Yani haftalar derken 2-3 hafta da 2-3 haftayı da alabilir. İstinaf detaylı bir şekilde inceledikten sonra bütün delilleri, fotoğrafları, görüntüleri, ifadeleri, sanıkların savunmalarını, mahkemedeki savunmalarını, ondan sonra Narin Güran'la ilgili adli tıp raporları, ulusal kriminalın raporu, baz verileri, HTS verileri, WhatsApp, mesaj kayıtları, her şeyi inceleyecek. Yani incelenmeyecek bir şey kalmayacak. Yani bütün detaylarıyla inceleyecek. Çünkü bu dosya öyle şey değil. Hani işte ben bunu onadım. Tamam, onuyorum, hadi gönderiyorum. Bitti. Yani böyle bir dosya değil. Narin Güran dosyası kesinlikle böyle değil. Çünkü Narin Güran Türkiye'ye mal olmuş bir dosyadır, bir olaydır. Öyle hani bir defadan işte ben işte dosyayı onuyorum, gönderiyorum veya bozuyorum, gönderiyorum denilecek bir dosya değil. Detaylı bir şekilde kılı kırk yararak incelenmesi gereken bir dosyadır. Ve inanıyorum, buna da inanıyorum ki mahkeme, yani istinaf mahkemesi, bölge istinaf mahkemesi, gerek bölge istinaf mahkemesi, gerek Yargıtay bu dosyayı çok detaylı bir şekilde inceledikten sonra nihai kararı, onama kararını verecektir. Herkes bunu bekliyor. Yani biz de takip ediyoruz. Yani göreceğiz. Muhtemelen öyle de olacaktır. Yani bundan kimsenin şüphesi olmasın. Narin Güran dosyası dediğim gibi başta da artık kritik haftaya girildi. Artık Narin Güran'la ilgili Sona yaklaşılıyor. Benim tahminime göre istinaftan Yargıtay'a gidecektir dosya. Yaz aylarında da, yani yaz aylarının sonlarında muhtemelen, sonlar yaz ayları, yani böyle sonbahara girmeden veya sonbaharın başlarında Narin Güran dosyası Yargıtay'da da nihai sonuca varacaktır. Yargıtay Narin'le ilgili dediğim gibi sonbaharın başlarında ve yazın sonunda onama işlemini bitirecektir. Ya onayacaktır ya da bozacaktır. İki seçenektir. Ya dosya evet yerel mahkemenin verdiği karar doğrudur der, onar, ya da hayır yerel mahkemenin verdiği karar yeterli değil der, bozar, geri gönderir. Bu iki seçenek var. Onu da bekleyip göreceğiz. Herkes merakla bekliyor. Bütün Türkiye merakla bekliyor. Narin'le ilgili bugün yani değerlendirmemiz bunlar oldu. Takip ediyoruz. Gelişmeler yaşandıkça Narin'le ilgili gelişmeleri buradan aktarmaya devam edeceğim. Şimdi Diyarbakır'da Narin olayına benzer, tam olarak benzemese de Rojin Kabaiş olayı var. Rojin Kabaiş 21 yaşındaydı. Van 100. Yıl Üniversitesi'ni kazanmıştı. Babası tarafından üniversiteye götürülmüştü, şehire, Van'a götürülmüştü geçen yıl. Rojin orada kaydını falan yaptıktan sonra, yurt kaydını yaptıktan sonra babası da birkaç gün herhalde kalıp dönüyor. Sonra kız orada kalıyor. Yani bizim bildiğimiz kadarıyla olay bu şekilde yaşanıyor. Rojin Kabaiş'in zaten yurttan çıkış videoları da vardı. Genç kız yurttan çıkıyor. Arkadaşına diyor ben sahile ineceğim. Van Gölü sahiline gidiyor. Ve genç kızdan, üniversite öğrencisi Rojin'den bir daha haber alınamıyor. Sonra aileye haber veriliyor. Aile şikayetçi oluyor. Yani şikayetçi derken kayıp başvurusunda bulunuyor. Yine jandarma tarafından yapılan aramalarda Rojin'in de cansız bedeni Narin'den sanırım bir 9 gün sonra falan, 9-10 gün sonra cansız bedeni Van sahilinde bulundu. Yani yapılan otopside genç kızın bedeninde herhangi bir darp izine rastlanmadı. Yani Narin gibi işte bir boğma gibi elle boğma falan o tür şeye rastlanmadı. Yani kesici aletle, delici aletle, yani silah ve bıçakla veya başka bir şeyle, başka bir araçla genç kızın vücudunda herhangi bir ize rastlanmadı.
Yani büyük ihtimalle intihar olarak kafalarda bir resim oluştu. Otopsi raporunda detaylı bir şekilde Rojin'in ölüm nedeni açıklanmıştı. Ancak aile bir türlü buna tatmin olmadı. Aile kızlarının bir cinayete kurban gittiğini iddia ediyordu. Baba Nizamettin Kabaiş bununla ilgili savcılığa başvuru yaptı. Yani kızının cinayete kurban gittiğini, yani birileri tarafından alıkonulduktan sonra öldürüldüğünü iddia etti. Bununla ilgili başvurusunu yaptı. Ancak Rojin Kabaiş'le ilgili bir türlü yani Narin olayı gibi çok detaylı bir çalışma yapılmaması da dikkat çekti. Hani bunun nedenini aile soruyordu. Biz mesela adliyede Narin'in cinayetini takip ederken baba defalarca yanımıza geldi. Benim kızımın olayı, kızım işte öldürülmüş, kesin öldürülmüş kızım, ben buna kanaat getiriyorum dedi. Benim kızımın olayı neden araştırılmıyor? Yani bir Narin gibi neden araştırılmıyor diye bize sitem ediyordu. Tabii hani bize sitem etmesi biraz bir anlamda hani doğruydu, bir anlamda da yanlıştı. Çünkü hani biz da konuyu soruşturacak makam biz değiliz. Biz sadece haberini yaparız. Konuyu soruşturacak makam kolluk kuvveti ve savcılıktır. Bununla ilgili kendisinin savcılığa gitmesini biz söyledik her defasında. Narin olayından sonra Rojin'le ilgili de gelişme yaşandı yani. Bir gelişme yaşandı. Savcılık, Van Cumhuriyet Başsavcılığı yeniden hatta Diyarbakır Barosu'ndan bir heyet gidip Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcısı, Van Cumhuriyet Başsavcılığıyla görüştü. Rojin olayıyla ilgili. Van Cumhuriyet Başsavcılığı da olayla ilgili yeniden bir inceleme başlattı. O inceleme de devam ediyor. Halen tamamlanmadı. O incelemenin tamamlanmasının ardından herhalde Rojin'le ilgili de bir nihai kanaate varılacaktır. En azından Rojin'in akıbeti, Rojin'e ne oldu? Yani Rojin öldürüldü mü? Yoksa gerçekten suya düşüp boğuldu mu? Ya da intihar mı etti? Yani bunlar hepsi Van Cumhuriyet Başsavcılığı'nın görevlendirdiği iki savcının Yapacağı çalışmanın ardından netleşecek. Rojin'le ilgili de gelişmeler oldukça size aktarmaya devam edeceğim, çalışacağım. Bu arada ben Narin'le ilgili tekrar Narin'e dönmek istiyorum. Çünkü Narin'le ilgili tamam 4 kişi hakkında mahkeme hapis cezası verdi ama <clears throat> Narin'le ilgili şu an halen 8 tutuklu daha var. Yani o 4 kişinin dışında anne Yüksel Güran, Enes Güran, Salim Güran ve Nevzat'ın dışında Narin'in amca, kuzen ve yengelerinden oluşan 8 kişi şu an cezaevinde tutuklu. Hatta ikisi Salim'in işçisi yani baba oğul Salim'in işçisi. Diğerleri de Narin'in yenge, kuzen ve amcalarından oluşuyor. Onlarla ilgili de Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcının başlattığı soruşturma devam ediyor. Muhtemelen 1-2 ay içerisinde onlarla ilgili de bir iddianame hazırlanacak. Orada da bakacağız iddianamede Narin'le ilgili neler var. O iddianame de çıktıktan sonra onun üzerinde detaylı bir şekilde değerlendirmelerde bulunacağız. Herkese şimdiden iyi akşamlar diliyorum tekrardan. Videomu tıklayıp izlediğiniz için size şimdiden teşekkür ediyorum. Abone olmayı da unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.